Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft 6. bölüm hayatta kalmayı çekiyoruz. Evet, hatırlıyorsunuz 5. bölümde elmas bulmaya çalışmıştık. Bulamamıştık. Şimdi 6. bölüme kaldı. Bakalım bulabilecek miyiz? 13. katmandan kazalım. Elmas bulalım. İnşallah bulacağız bu sefer. Bayağıdır elmas bulamıyorum arkadaşlar. O yüzden canım elmas bulmak istiyor. Niye bulmuyoruz bilmiyorum. Çünkü çıkmıyor. Bu maden çok şanssız olabilir. Ama olsun, ben bulacağım arkadaşlar. Olsun, hadi kazalım. 5. bölümde bulamamıştım. Şimdi umarım buluruz yani işte. Ne diyeyim? Evet, kazalım. 2 tane meşalem kalmış. Kömür mömür de bulamadık ki. Kömür de çıkmıyor hiç. Gereksiz meşaleleri alırız. Kıralım. Maden falan çıkarsa alırız. Demir falan. Ama demir ısıtacak şey yok. Kömür mömür yok. O neydi lan? Ah be, neymiş ki o? Dur ya. Kazalım abi. Mavi görünüyor ya. Sanki elmas çıktı gibi hissediyorum. Elmas değil işte o. Keşke elmas olsa. Kıralım. Hiçbir şey gözükmüyor değil mi? Videoda gözükmüyor olabilir. Ama ben kazdım. Dur şimdi bir tane koyalım. Abi bir tane kaldı ya. Meşale bir tane kaldı. Dur dur. Yukarıdan gidip almam lazım. Az kaldı çünkü meşale. Oo, bir sürü yollardan geçeceğiz var ya. Maden bitti arkadaşlar ya. Maden bitti, biz bulamadık. Dur lan, ben nereden gelmiştim? Ha, bak dur. Buradan mı gelmiştim? Oğlum ben nereden gelmiştim? Yerimi kaybettim yine.
Yine yerimi kaybettim ya. Uf. Tamam dur dur. Şuradan geldiğimi biliyorum. Buradan geldim değil mi? Evet çok güzel. Abi buraya bir merdiven lazım ya. Artık onu G moddan alacağız. Yapacak bir şey yok. Neyse çıkalım önce biz yaparız. Odun çıkmaya gideriz. Aga hiçbir şey gözükmüyor ya. Ha, tamam. Ne ara geldik? Burada çıkar mı diyeceğim demir, kömür falan. Ama çıkmaz gibi duruyor ya. Tamam. Ben ne almaya gelmiştim he? Meşale. Meşale var mı? Abicim ne kadar çok şeyden geçiyoruz. Ya abi meşale yok. Yok meşale. Oğlum ya. Ne yapacağız ki? Şey yapalım o zaman. Dışarı çıkalım. Ben zaten hiç uğraşmayayım diye çok kolay aldım. Yaratık falan da yoktur. Abi bu ne ya? Madenin her bak her katmanda şey var ya. Aa, ama kömüre ihtiyacımız var değil mi? Kömürü nereden bulacağız biz? Kömür yok abi ya. Gece misin? Gece mi? Gece galiba. Sabah ya sabah. Evet sabah ama ne yapabiliriz? Fırında. Fırında da yok ki hiçbir şey. Aa, benim fırında vardı kömür. Altta dur dur. Şu crafting'i. Yok crafting kalsın. Şurada şey altta vardı şey. Kömür vardı alttaki fırında. Koş koş. Uf sert düştük var ya. Heh, bak şu fırında olması lazım kömür. Evet.
Çok güzel ve demirler birikmiş. 47 tane oldu. Çok güzel. Kömür var, tamam. En az bir 5 tane yapalım. Zaten 5 kere 4 20 tane meşalemiz olacak. Crafting'e gel abicim. Yoktur. Ne yapacaktım? Ha, kömür. Kömür nerede? Ya kömür bende değil mi? Kömür almadım değil mi ben? Ya kardeşim alsana şu kömürü. Tamam gel o zaman. Çıkamıyor ya. İlla şey tutacağım. Kömür abimiz. Çubuk. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam yeter. Tamam şimdi kazabiliriz. Kömüre de ihtiyacımız var. Ben nereden gelmiştim abicim? Her yerde maden olduğu için. Bence madende bölüm iyi oluyor ya. Ha işte şimdi kazabiliriz. Kazalım. Kaz. Çok güzel. Kırıldı kazma. Kazıyoruz arkadaşlar. Ve geldik. Bitti. İşte tamam. Şimdi gidebiliriz. Koş koş koş. Bir tane elmas bulalım artık ya. Hızlı kazıyoruz. Lan toprak ne alaka?
Evet. Buraya kadar gelmişiz. Kazalım. Demir mi? Aa işte bu demir. Ama işte demir ısıtacak kömür yok ki. Çok yok ama. Bir de bundan çıkarsa arka arkaya. Tamam. Altın mı o? Altın altın o değil mi? Yok demirmiş lan. Dur abicim. Kır abicim şunları. Bölüm çok kısa geçecek ya. Tamam abicim. İyi de çıktı. İyi de demir çıktı ya. Kardeşim pişirecek. Aa tamam odunumuz var. Abi. Çok güzel. Demir. Şimdi sen de kırıl bakalım. Bu da oha üst üste. Yok artık. Çok güzel. Topladık galiba. Kaç tane demirim oldu? 10. Tam 10 işte bu çok güzel. Oha 12. Tamam burayı bir aydınlattık. Tamam buradan devam ya. Devam aga buradan evet. 15 dakika olmadan bitireceğim videoyu. Ama artık çık bir tane elmas be. Gözünü sevdim bu oyunu. Bir tane elmas çıkmadı. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar şu anda bayağı bir kazdık. Lapis de bulduk ama çıkmadı. Aşağı doğru yardıracağım. Bakalım Allah ne verdiyse artık buluruz inşallah. Hatta durun. Şunu şöyle yapalım. Meşaleyi koyalım.
Derin taşlara geldik. Tamam. Şöyle yapalım. Biz buraya yer açalım. Kazma kırıldı. Of! Lav. Vallahi lav. Lavı gördüm he. Lavı gördüm abicim orada. Ben aşağı inmeyeceğim. Orada lav var ya. Dur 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 dur. Orada lav var. Gördüm. Var mı lan lav? Atlıyor musun? Yok. Şunu da kıralım. Şöyle dörder dörder inelim dur. Merdiven şeklinde. Artık yani bulmak istiyorum abicim elmas ya. Çık bir kere de. Hiç elmas çıkmıyor. Nedense çıkmıyor artık. Abicim ben şunu anladım. Üçüncü videodan sonra ben şunu anladım. Bu madende elmas yok abi. Bu madende elmas yok. Ya da ben mi şanssızım? Bence bu madende elmas yok ya. Oğlum çünkü siz gördünüz. Bütün Minecraft videolarını izleyin, o zaman görürsünüz ne kadar kazdığımı yani. Steklerce taşım var. Çıkmıyor artık yani, yapacak bir şey yok. Ben videoyu bitirmek zorundayım. Daha fazla Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.